Sesim.
Anne bak.
Çınar, bu televizyonun hali ne böyle?
Elias'ın ambulansa ihtiyacı var.
Ben böyle yaptım.
Hayır Nicky, ambulansa ihtiyacı var.
<laughs> Cevizan ağzı yaslayacağım.
Üzülme Nicky.
Ben bunu seçtim.
Allah.
Yeni oyuncaklara ihtiyacımız var.
Efe Kut sen otur artık.
Sadece bir dakika.
O televizyonu düzeltin. Ben içeri gidiyorum. Gelen, geldiğimde onlar olmayacak. Toplayın o oyun hamurlarının hepsini çabuk.
Hepsi ne yok.
Duyuyor musunuz?
Vay.
Dinozor mu topluyor?
Hadi o zaman topluyor.
Bakayım dinozorunun.
Mattel gerçek bir şampiyon.
Ben?
Teşekkür ederim anneciğim.
Vay canına, yeni oyuncaklar. Hadi gidelim Nicky.
Gidiyorum, geleceğim birazdan. Toplayın buraya, tamam mı?
Anne git. Git. Haber izle, ben hepsini toplayayım.
Kapı çıkabilir. Arabayı kaldırabilirsin.
Haber mi izleyeyim?
Bunu alıp kaydırabilirsin.
Sen haber izle, ben hepsini toplayayım bir.
<laughs> Tamam.
Ambulans. Vay çok
Turuncu yendi.
Şuraya bak.
Turuncu yendi. Yeşil bu.
Bak.
Al.
Yeşilleri yeşile koyun, mavileri maviye, turunculara turuncuya, tamam mı?
Şimdi kapıyı aç.
Oyun, oyun hamuru mu oynadınız siz böyle?
Hı hı.
Oyun oynadınız. Baban görürse kızar mı? Kızmaz mı?
Mavi buraya koyayım.
Evet.
Buraya turuncuya koyayım.
Evet.
Turuncu şu arkanda.
Blade bak.
Bu. Evet.
Vay canına bak, bu W W E. Güzel.
W W bu gel. Ama televizyon bu dursun mu biraz?
Buradan. Bu kapıyı sevdim, bunu alacağım.
Televizyon çok güzel olmuş değil mi böyle?
Ay, ehe, televizyon gibi çok güzel olmuş. Koyun bu dursun tamam mı? Bu dursun.
Bak kaç parçamız var. Bak ne kadar kırılmış.
Erkek çocuk oyuncakları, yeni oyuncaklar.
Yeni oyuncaklar mı?
Hı?
Hadi.
Evet.
İçine koyayım. Şuna bak.
Oyuncaklar.
Merhaba anne.
Oyuncaklarınızı seçin lütfen.
Yeşil olmadı.
Hmm, rock istiyorum. Tamam. Ve Lana.
Bu ne? Bu da içine.
Yaşasın.
Bu yanına maviye.
Merhaba anne, ben Becky Lynch istiyorum.
Eee, bir daha. Yeşil. Bebek.
Ve John Cena.
Tamam.
Bunu istiyorum, bunu, bunu, hepsini.
Eee, anne. Ve bunu su.
Çok teşekkür ederim.
Eee. Diyorsan bu dursun tamam mı?
Hoşçakal.
Bu dursun şimdi.
Dursun mu?
Hı hı, dursun.
Benim favorim John Cena. Hadi gidelim, onları açalım.
Tamam bu dursun tamam mı?
Vay canına, harika.
Vay.
Diyorsun yapıştırayım mı böyle?
Güzel olmuş mu?
Eh, güzel olmuş yapış.
W W E Süper Yıldızı
Babanı kırmadım.
<laughs> Baban kızmaz.
daha eğlenceli.
Bu dursun.
Vay. Maça hazır mısınız?
Evet.
Yaptınız mı?
Hayır.
Dinozoruna bakabilir miyim?
Bak.
Çok güzel.
Ay da var. Bak çok güzel.
Evet bak ağızda var.
Bak işi de var. Hepsini tamam.
Evet.
Yakaladık.
Çok güzel.
Bir yer yakalamak çıkaramak yasak. Tamam mı?
Evet.
Ben hazırım.
Ben de.
Bu dursun mu?
Dursun. Öyle olmasını istiyorsan öyle dursun.
Öyle dursun tamam mı?
Tamam.
Baban kızmasın diye. Hoppa.
Yıldızınızı seçin.
Undertaker.
Rock'ı seçiyorum.
Maça başlayalım.
Uçak.
Evet.
Hoppa.
Evet.
Bir.
İki.
Oo, olamaz.
Çok terledim ben.
Efe, Çınar.
O yardım lazım.
Ne oldu?
Slavla.
Efe, Çınar.
Ay, biz yaramazlık yapıyoruz. Hoşça kal.
<laughs>
Sen de de anne.
Çınar sen de söyle.
Bay bay arkadaşlar.
Arkadaş.
Ben yaramazlık yapıyorum.
Bay bay arkadaşlar. Ben yaramazlık yapıyorum. Tamam. Hadi bay bay.
Bay bay. Hadi bay bay.
Bana bak ama. Çınar.
Bay bay. Oo!